Zalimler pusudaydı, bedenim paramparça.
Arkadaşlar sadece yere alalım.
Tanırsınız değil mi bu şey? Mixli hayat. Bitişi hemen. Oba kent var mı?
Oba kent.
Tamam, o hemen bitişi.
Sanayinin karşı tarafı.
Karşı tarafı. Pazardan giderken.
Benim arada bir mavi oldu. Siyah giymek istemedim. Yaz tutmak istemedim. Çünkü İktidar olacağız ve alacağız onları.
Evet, aynen, aynen. Aynen, aynen.
Hanım. Ali, Ali Çalışkan.
Şaraplar parçaları saplandı ciğerime. Ucuz can pazarıydı, kan doldu gözlerime, kan doldu gözlerime. İsimsiz korkuları katmadım yüreğime. Bembeyaz doğruları yaşadım ölümüne. Uğurlar olsun, uğurlar olsun, hüzünlü bulutlar yoldaşın olsun. Bir keskin kalem, bir kırık gözlük, yürekli yiğitlere hatıran olsun. Uğurlar olsun, uğurlar olsun, hüzünlü bulutlar yoldaşın olsun. Bir keskin kalem, bir kırık gözlük, yürekli yiğitlere hatıran olsun. Uğurlar olsun, uğurlar olsun, hüzünlü bulutlar yoldaşın olsun. Bir keskin kalem, bir kırık gözlük, yürekli yiğitlere hatıran olsun. Uğurlar olsun, uğurlar olsun.
Teyze etkinlikteyim, ben seni arayacağım. Alo. Teyze etkinlikteyim. Arayacağım ben seni. Öğleden sonra halledeceğim. Tamam. Tamam, hadi bay.
Uçuş moduna al.
Bence de ya.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim. Serap'la görüştük. Çok iyi gördük.
Sağ olun. Mustafa Bey nasılsın? Hasan bıraktın mı gazeteciliği? Ne yapıyorsun?
Hayırlı olsun.
Yerelde siz, bölgede ben. Devam edin.
Hayır, yayınlandı.
Ben geldim şuraya oturdum. Dilek geldi.
Geldik, bakındık. Merhaba dedik.
Bana de.
Hocam bize de ayır.
Geç kaldınız.
Merhabalar.
Bana bana bana.
Ülkemizde emekten, demokrasiden, laiklikten, bilimden ve barıştan yana tutum alan, düşüncelerini ifade eden bilim insanları, aydınlar, gazeteciler ve sanatçılar ne yazık ki her dönem karanlıktan beslenen güçlerin hedefinde olmuşlardır. Kimi zaman düşünceleri nedeniyle tutuklanarak hapse atılmış, kimi zaman iktidar güçleri ve yandaşları tarafından açık açık tehdit edilmiş. Kimi zaman da faili meçhul cinayetlerle vahşice katledilmişlerdir. Uğur Mumcu cinayeti bu zincirin en önemli halkalarından birisidir. Uğur Mumcu neden katledilmiştir? Neden kalemi kırılmıştı, kırılmış ve susturulmuştur? Şöyle bir hafızalarımızı tazeleyelim. Uğur Mumcu ödünsüz bir Kemalistti. Bütün ömrünü onu anlamak ve onu anlatmakla geçirdi. Devlet içindeki çeteleri, devletin tüm kurumlarına sızan tarikatları, kamunun kaynaklarını tüketen yolsuzlukları yıllar önce karşımıza çıkaranlardandı. Tam bağımsız Türkiye'den yanaydı. Halkının vicdanıydı. Araştırmacıydı. Ülkemizde olup bitenleri tek tek teşhir etmeyi yurtsever bir gazeteci olarak ilke, ilke edinmişti. Bugün onun işaret ettiği tehlikeler birer birer karşımıza dikildi. Onun katledilişi, saptamalarının ve düşüncelerinin gerçeğe ne kadar yaklaştığının en açık kanıtıydı. Günümüzde bunu daha iyi idrak edebiliyor ve görebiliyoruz. Ülkemiz siyasi tarihinde onlarca gazeteci ve yazar cinayetler sonucu öldürüldü. Binlercesi tutuklandı ve hapse atıldı. Dün olduğu gibi bugün de onurlu duruşlarıyla gerçeklerin peşinde koşan, halkın haber alma hakkı için görevlerini yapmaya çalışan gazeteciler baskı görüyor, tutuklanıyor. Ülkeyi her alanda tek, tek adam rejimi altına almaya çalışan A K P iktidarı özgür basını susturmak için baskılarını daha da arttırıyor. Saraylar, saltanatlar çöker, kan susar bir gün, zulüm biter. Menekşeler de açılır üstümüzde, leylaklar da güler. Bugünden geriye bir yarına gidenler kalır, bir de yarınlar için direnenler. Yaşananlara ve yaşadıklarımıza baktığımızda etnik ve mezhepsel bir cehennem içinde sürüklenen ülkemizde Uğur Mumcu'nun neden hedef seçildiğini daha iyi anlamaktayız. O nedenle Uğur Mumcu'nun katline yol açan değerlerin sonuna kadar savunucusu olmaya inançla devam etmeliyiz.
Giresun'daki yoksul köylüler, sizin için öldük. Ege'deki tütün işçileri, sizin için öldük. Doğudaki topraksız köylüler, sizin için öldük. İstanbul'daki, Ankara'daki işçiler, sizin için öldük. Adana'da paramparça elleriyle Akpamuk asıldık, öldürüldük ey halkım, unutma bizi. Türkiye'nin kuruluş ve varoluş felsefesinin simge ismi, yazdıklarıyla halkı aydınlatan, karanlıkların üzerine gitmeye çekinmeyen Uğur Mumcu'yu, bugün ayrımızdan, aramızdan ayrılan eski Dışişleri Bakanımız İsmail Cem'i, hain bir terör saldırısı sonucu şehit olan Diyarbakır Emniyet Müdürümüz Ali Gaffar Okan'ı sevgi, saygı, minnet ve rahmetle anıyoruz. Saygılarımızla.
Katili Ağca'nın kaçakçılık mafyası ve Bulgaristan'la ilişkilerini belgeledi. Türk Mumcu'nun ikinci hedefi kontrgerillaydı. on iki Mart'ta kendisi de sorgulanan Mumcu, askeri darbe dönemlerindeki işkenceli sorguları gündeme getirmiş, Amerika'nın MİT görevlilerinin aylıklarını verecek ölçüde Türkiye'nin içine girdiğini yazmıştı. Devlet içinde örgütlenen kontrgerillanın karanlık eylemlerine dikkat çekmişti. Uğur Mumcu, Suudi Arabistan'daki şeriat örgütü Rabıta'nın yurt dışındaki